Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Terraria oynuyoruz arkadaşlar. Terraria e, güzel. Create character, yeni bir karakter yapalım. Random, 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 random. Tamam, böyle bir şey. Bu ne abi video? Dur. I'yı desteklemiyor. İ keratasi. Video keratasi. Video world değil de create world. Medium. Yani World iki, yani isim vermeye pek alışkın değilim. Elimde bu arada bir dakika, bu değil abi. Eldiven var da elime, sağ elim için. Tövbe, şimdi şey aklınıza gelmesin sakın. Sakın. Elim şu, o yüzden. İki elime de taktım. Şu an pek sessizim arkadaşlar. Evet, farkındayım. Yani, arkadaşlar sizlerle birlikte ilerlemeyi planlıyorum. Buradan Team Johnson'a <laughs> tebrikler. Yani team'e katıldım. Team Johnson yani daha yeni bir team. Yani pek e, açılmış bir team değil. Yani daha bayağı önceden açılmış bir team değil. Yeni açılmış bir team'e katıldım. Yani e, bu demek oluyor ki teamler bizi bekler. Umarım ileride daha çok abone oluruz. on dokuz abone olmuşuz. Umarım like'lar esir, esirgenmez arkadaşlar. Ee, peki Terraria full mü? Sahte mi? <clears throat> Hemen ondan bahsetmek isterim. Terraria full sürüm arkadaşlar. Steam'den e, alabilirsiniz. E, ekran kartı yokken madem dedim bu oyun kasmıyor, bunu çekeyim. Terraria Coming Soon to Computer Near You, e, bilmiyorum Türkçesine, yani senin ay bil, senin sen bilgisayar bir şey bir şey diyor ya. E, bilgisayar sen bilmiyorum bir şeyler diyor. Ee, arkadaşlar bu video on beş dakika on dakikaya geçmeyecek ya cidden. World ikiye gir. Ee, dediğim gibi on dakikayı geçmeyecek. Niye? Hani arkadaşlar şöyle bir şey var ki upload fena gibi. Evet, bu bizim karakter asiktir. Hayır, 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 hayır. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Ha. Kılıçla bu kılıç, buna geç. Ha, bu bölümü ev yapacağım zaten. Şu madeni de alırsak.
Copper. Evet, şurada bir sürü maden de bulduk. Güzel bir world yani. Medium, büyük yani orta bir boyda world açtık. Hop. Hop, ben senden bir crafting rica edeceğim bebeğim. Workbench tamam, on tane. yirmi üç al. Yapamıyoruz. Abi diğeri nerede? Workbench işte. on tane mi? Al. Allah Allah. Az siktir, böyle yapıyormuş meğer. Ee, sekiz tamam. Hop, senin yerine gelsin şu, tamam mı? Yalnız çok ayıp bir biçimde şekil alıyor bunlar. Ha, şöyle yaparsak o şekli bozarız.
Bir dakika, ben odun toplayıp geliyorum. Çünkü bu şekil abi çok ayıp bir biçim. Resmen yani mantara benziyor. Neyse. altı dakika olmuş ya, evde yapmadık ki açıkçası. Hani eve benzer bir şey yapalım en azından. Ee, hadi abi, hadi abicim, hadi abicim. Dümdüz alandayız. O yüzden böyle bir şey arkadaşlar yapmaya kararlıyım şu anda. Hop, E S C nerede? Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi ee, abi Jacob bekle. Wooden bow, e, bir tane fishing şeyimiz var. sekiz abi. E, bundan sonra balık tutacağız sulardan. Ağaçlarımız bir süre yetişecek yani. Ye, nasıl diyeyim? Yarış, yeşil ye, yarışacak mı diyeyim? Bilmiyorum ya nasıl diyeyim. Siz nasıl anlarsanız öyle. Gel la buraya la. Ha siktir. Ha. İki. Hop sen kral ağaç. Yalnız Minecraft'ın işte pikseller beyler ya. Yemin ederim. Bu bölüm pek konuşacak konum olmadığından konuşmuyorum bir şey. Ee, tamam.
Ölün lan. Hasiktir beyler, üç kalp hadi. Alacağım lan seni. Hasiktir. O beni almazsa iyidir. Ee, şimdi tamam. Güzel, iyi, hoş bir yerde. Benim şunlara ihtiyacım var işte. Şarmış, sarmışlıklar var ya, şunlara. Hop. Hop hop. Hop. Ne oluyor abi? İp buydu galiba. Eğer bu ipse evimiz hazır bu bölümlük. on dakikadan bu arada video uzun olacak gibi. Aynen ip bu.
Hop. Hmm. Workbench'im ilk yanımda arkadaşlar. İlk yanıma bir adet workbench almış bulunmaktayım. Yoksa asiktir, yanlış şeyi kırdık. Evet arkadaşlar, şurayı bir yerleşeyim. Videoyu vallahi bitireceğim ya. Şurayı bir toparlayayım, yerleşeyim şuraya. Hop. Evet, şimdi burayı toparlayacağız arkadaşlar. Evet, şu an gündüz olmalı artık. Evet beyler, gece daha yeni oluyor. Şurada ay daha yeni çıktı.
Evet, bunun bir üst katı daha varmış. Ee, şimdi workbench'imi alacağım. E S C. Senin yerine bir workbench'imi alacağım ben. Workbench biliyorsunuz. Hop, önemli bir şeyler. Önemli yani workbench'te. Şimdi şuraya bir adet yok şundan, tamam mı? Evet, zırh. Kask. Helmet yani. Ee, asiktir ya, yanlış şey harcadım. Helmet. Şunu da böyle dokuzu alırsam. Bir yemin ederim hadi be. Bir de oyunda parlaklık açık, parlaklık diye bir şey yok ki. Hayda hadi be, hadi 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 aslan koçum hadi benim. Neyse be, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.